Böyle bir integral ve sonucu hangisidir diye soruluyor. Bakınız değerli arkadaşlarım, şunlarda sin x ve cos x'ler ortaktır. Paranteze alırsak, sonra çıkanları da sin cos parantezine alırsak, sinüs x kosinüs x parantezinde bir artı sinüs x artı kosinüs x gelecektir. Aşağıda da bir artı sin kare artı cos kare birdir. Sinüs x artı kosinüs x gelecektir. Bununla bu gidecektir. Yani integral içinde sadece sinüs x kosinüs x dx kalacaktır. Değerli arkadaşlarım, burada sinüs x'e u dersek burası du olacaktır. U du, o da u kare bölü ikidir artı c. U dediğimiz sinüs x'tir. Sinüs kare x bölü iki artı c'dir bizim aradığımız cevap.